Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abla?
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, daha önce yaptığımız gibi bir düğün yapıyoruz ama bu sefer neyli? Sevgililer Günü paketli. Hemen Sevgililer Günü paketimizi alıyoruz. Wow, çok büyük bir kutu geldi. Açalım mı Melis? Aç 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 aç. Aa, çok güzel. Bunu karakterlerimizi yaptıktan sonra açalım.
Abla sen bu arada başka biriyle evlenmeyeceksin değil mi?
Tamam mı? Ne?
Başka biriyle evlenmeyeceksin değil mi?
He, yani karakter tasarlayacağız ilk önce.
Ben gelinimi hazırlıyorum.
Tamam, ben de hazırlamaya geçtim. Ben şunları silebilir miyim?
Ve bir şey sil.
Bunu?
O anneannesini zor yaptım.
Tamam. Bunu?
Onu da.
Tamam. O zaman bebeği siliyorum.
Bebeği sil.
Evet arkadaşlar.
Bizimki şu an alışverişe çıkıyor.
Alışverişe mi?
Evet.
Niye?
Çünkü giyecek kıyafet arıyor. Düğün kıyafeti. Kedisini hoşça kalıyor ve bebeğini hop gidiyor.
Tamam. Ben de bebeğimi... Ay, bebeğimi daha silemedim.
Bir şey. Hadi sen de damat yap.
Evet, damat yapıyorum. Şöyle göz rengi siyah olsun. Arkadaşlar bu arada sevgililer gününe özel kaş buldum bakın. <laughs> Mis bak.
Ya evet de. Ama evet.
Yakışmıyor.
O sevgililer günü yapmışlar ama çok şey kötü yapmış.
Evet. Böyle havalı bir saç bulalım şöyle. Ha, bu olsun. Arkayı da silelim şöyle. Evet. Şimdi öne renk veriyoruz. Ön rengi siyah olsun.
Arkadaşlar bu arada süpürge videosunu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, o süpürge videosu çok güzeldi. Lütfen izleyin lütfen.
Hatta gerçek kahvesi bile var.
Evet. Şu an sizi meraklandırdım değil mi? O zaman bu videoyu durdurup isterseniz diğer videolara bakabilirsiniz. Ama bu videonun devamını izlemeyi de sakın unutmuyorsunuz. Bakın sakın unutmuyorsunuz.
Yoksa biz bu plaket alamayız. Bizi üzüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geçenlerde bir abone iki abone kaybetmişiz. Yani lütfen.
Niye bizi abonelikten çıkarıyorsunuz?
Lütfen arkadaşlar.
Bizi abonelikten çıkarmayın.
Destekleyin bizi.
Bizi desteklesinler. Aboneden çıkartmasınlar.
Oo. Çorapsız. Evet, güzel oldu. Şey, gelin hangisi olacak?
Gelin ben olacağım.
Hayır, burada.
Ben olacağım. Hiçbirini silemezsin.
Ben şunu sileyim.
Silme. Onu daha yeni yaptım ya. Onu da daha yeni yaptım.
Ama
Gelin ben olacağım.
Melis, gelinsiz olur mu?
Olur.
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Olur. Olur. Olur.
Neyse Melis öyle yapma. Hadi.
Stop, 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 stop. Hemencik gelinimiz bir şeyler alalım. Ölecek giymek için. Aa, oyuncak arıyormuş.
Şunlar bu.
Gelin çok güzel oluyor. İnan gelin de ayrılamayacak. Abla.
Efendim.
İnan gelin de ayrılamayacaksın.
Şöyle gelin için güzel şeyler alalım. Hepsini alalım hatta ya. Çevir. Bu nasıl çeviriyor? Hayır, şunu açacağız. Nerede geldi? Neyse güzel.
Hangi gelini istersen olmasın.
Ya lütfen bir tanesini değiştir ya.
O zaman anneyi değiştir. Onu kolay yap.
Hadi.
Anne. Şu pembe tişört var ya.
Ha, onu mu? Bunu.
Evet.
Tamam.
Babaanneyi zor yapacaksın. Abla hatta kırmızı çiçek güzel bir tane kız da var kırmızı çiçek kızı.
Bu şey mi?
Buldum. Bu zaman kırmızı çiçek şey olsun. Kırmızı çiçek.
Tamam o zaman mor saçlı kız yapayım. Aa, sen de gümüş mi yapıyorsun?
Bu hem de kırmızı çiçek erkeği ya.
Yok Melis, ben şey yapayım da güzel bir gelin.
Orası. Ben de kırmızı çiçek. Tamam mı?
Gözünün önüne gümüş.
Ama arkadaşlar kırmızı çiçek bilenler yorumlara.
Evet yorum.
Kırmızı çiçek bilenler. Yo aslında kırmızı çiçek. Yo the west the purple. Yo aslında kırmızı çiçek. Her yer. Ama bu arada kırmızı çiçekin her yeri.
Off time, off time.
Bu arada kırmızı çiçek kel.
Kel mi?
Evet kel.
Ay <laughs> Melis Gümüşeki şey yapmış. Kel.
Tamam şimdi.
Arkadaşlar ben daha gelini yapamadım. Acaba diğer karakterleri nasıl yapacağım? Güzel olmadı. <clears throat> Bu olsun. Ha, bu renk güzelmiş bak.
Çok güzel oluyor.
Arkası. Arkası. Arkası nasıl olsun arkası? Bu olsun. Evet arkası bu olsun.
Çok güzel.
Benimki de çok oldu.
Çok güzel ama.
Şöyle nerede bu ya? Herhalde bunlarda. Şu. Gelinlik de tamamdır. O zaman bu. Yok bu. Bu daha güzel. Şöyle olsun <laughs> arkadaşlar. Aa, bu güzel. Yok ya bu olmasın ya. Bu olmasın. Şu olmasın. Nasıl? Nasıl? Şey unuttuk. Anne. Anne karakter. Yok yok ya bayağı böyle olmasın da böyle olsun. Aa, bu güzelmiş. Olsun.
Of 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 çok güzel. Yakıyor yakıyor.
Oo, yakıyor. <laughs> Sen çekil.
Ama şimdi yakmıyor, onu yakacak.
Çekil.
Oh şimdi yakıyor işte.
Çekil.
Yakıyor yakıyor.
O gerçekten yakıyor arkadaşlar.
Böyle bütün mantarları yakalım da.
Yakıyor, yakıyor.
Yakıyor, yakıyor.
Bal gibi yakıyor. Yakıyor, yakıyor. Bal gibi yakıyor. Yakıyor, yakıyor. Bal gibi yakıyor. Bu arada arkadaşları göstermeyi unutma benimkini. Yakıyor, yakıyor. Bal gibi yapıyor. Yapıyor, yapıyor. Bal gibi sapıyor.
Oh.
Of.
Sence düğüne kaç kişi gelir?
100 kişi gelir.
Yok, o kadar karakterimiz yok.
100 kişi gelir ya.
Biz o kadar karakterimiz mi var bizim? Neyse, bütün hediyeleri herhalde babaanne taşıyacak.
Var tabii.
Babaanne alacak.
Hayır, gelin de taşıyacak. <gasps> Yakıyor. Abla.
Hı.
Gelsene gel.
Ne?
Abla gel, seçeneklerim var. Bak. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Şu.
Prensesler hangisi uyar? Bence bu.
Arkadaşlar bir orta yerinde bulamadım. Yakıyor, yakıyor. Yakıyor, yakıyor.
Bak gibi yakıyor, yakıyor, yakıyor.
Aa dur. Arkadaşlar eve uğramamız lazım.
Prenses yakıyor gibi yakıyor, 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 yakıyor.
Şuradan.
Basıyor, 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 doğru yeri yeri, basıyor, basıyor, hadi
Acaba burada yüzük var mı? Veya kolye benzeri bir şey. Oo, bu olabilir.
Var, var. Şu, dur. Aa, bu değil.
Travesta.
Yaşa bu arada.
Şöyle.
Abla yakıyor baksana. Abla baksana yakıyor.
Hı. Hı hı.
Senden daha yakıyor bu arada.
Hı hı. Kesin.
Kesin kesin.
Şunları hiç kalsın da almamaya karar verdim. Şimdi para para para. Bere bere bere. Para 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 para. Ya bu çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı.
Gelinler tatlıyı sevmez.
Ne?
Gelinler tatlıyı sevmez.
Yok sever.
Sevmez. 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 Arkadaşlar yoruma gelinler tatlıyı sever mi sevmez mi? Ben sever diyorum.
Ben de sever diyorum. <gasps> Burada aşk mektubu yazıyor.
Evet. Ne yazıyor biliyor musun? Ne yazıyor okusana.
Okuyamıyorum ki.
Günün en güzeli sen çiçeğim benim. Seni seviyorum. Dur buradan oku bakayım, okuyabilecek misin?
Mom bir şey bir şey bir şey. Bir şey bir şey bir şey.
Mom bir şey bir şey.
Bir şey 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 bir şey.
O kadar da uzun mu?
Yatağı çekmeliyiz.
Niye çekeyim?
Bir konuşun diğer onu bile lütfen.
Yatağı mı çekeceğim şimdi? Uğraştıracağım.
Hayır hayır. O değil. Buradaki yatağı diyorum.
Ha tamam. Çekeyim.
Dur neyse çektim ben. Neyse onu.
Anne olmak zor ama papası yeter. Anne olmak zor ama papası yeter.
Ay gülüşü yeter.
Gibiydi. Anne olmak zor ama papası yeter.
Abla olmak zor ama gülüşü yeter.
Hayır, abla olmak zor ama papası yeter.
Papası ne alaka var?
Abla olmak zor ama kardeşini sever.
Arkadaşlar. Neyse abi gider misin?
Astokuria. Rap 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 rap. Baş baş. Abla iki tane gelin var.
Evet.
Bunlardan hangisini seçersen onunla evleneceksin.
Hı hı. Yani bana iki tane gelin hazırladın.
Evet. Neyse önceden vardı. Gösteriyorum gelinleri. Bir bu, bir bu. Dur. Şu hangisi?
Bu Enit'e benzemiş.
Bu en iyi sayfa.
Bence bu.
Bu mu aşk bu?
Ve bu benim aşkım.
Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlıyım. Hemen kraliçe tacımı ve düğün şablonumu koymalıyım. Hemen dolabımda doldu serkem. Minnoş'um muyum? Minnoş.
Minnoş. Minnoş ne?
Minnoş benim bebeğim. Minnoş doğru ya.
Ay yanlış yere gitti.
Minnoş'u sildi.
Minnoş'u mu sildi?
Minnoş'u sildik.
Ne minnoş'u? Nerede minnoş?
Bebeği sildik yani.
Ay tamam tekrar yaparsın. Ne olacak yani?
Karakter kalmadı. Neyse ben de pis pisimle yaşayayım. O kadar kıyafet almışım demek. O zaman bunu başka bebekleri satarım ben de. O zaman dışarı çıkıyorum ve bunu başka bebeklere satacağım. Hemencik trene binmeliyim. Tren de çok uzak ama. Neyse ama. Geldim. Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Yeni bir tane bu şey açılacak.
Ne?
Mobilya paketi. Mobilya. Neydi? Mobilya evi açılacak.
If you better been crazy, crazy, a big fire, fire, fire the my life.
Mobilya marketi açılacak arkadaşlar. Oradan bir sürü mobilya alacağız. Hayır, hayır beni unuttular.
If you put me in a crazy, crazy, a big fire, fire, fire the my life.
Ama kıma çarptılar.
Gitsene.
Dur, gidecekler birazdan.
Gitmiyor.
Dur bir 7:30 olsun saat. Dur bir saat olsun. Ne oldu ya? İçinde biz olunca gitmiyor mu?
Gidiyor. Belki tek kişiyi taşıyordu.
Alo.
Bence el atıyor gibi olunca tablet düzeliyor.
Alo.
Git ya. Heh, gitti. Şimdi tren. Tren bu arada bak gidiyordu az önce. Az önce gidiyordu. Bak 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 bak. Durakta durdu galiba. Aa, gidiyor. Neyse yola varalım şimdi. Basket babasına gittik. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle pıtı yapacağız. Hadi kimler biliyor onu? Hocam ben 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 ben.
Hiç kimse.
Hocam ben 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 ben. Hocam ben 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 ben. Hocam ben ben. Tamam Melis. İlk önce sana bu. O bordi bordi putti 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 this put this put put this put this put this. Cozy oh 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 oh. Cause the slice.
My name is Teddy.
Dur ya. Olmayacak.
This is Teddy. Teddy is high.
Neyse.
Teddy is clap your hands if Teddy there.
Ben şunu söyleyeceğim. Kardeş. Dur nasıl başlıyor?
This is Teddy.
He tamam. This is Terry. Terry is I. Terry is yapraktır. Çar çar çara. Çarşı one. Çarşı tap tap tap. Açın I.
Şimdi ben de Türkçesini söylüyorum. Bu bir Teddy. Teddy merhaba der. Teddy çap çak çak çak. Olamaz, Teddy'nin üstüne vurdum. Çapa çap çapa. This is Teddy. Teddy is why. Teddy is clap your hands. It's Teddy day.
Yolculuğumuz fırın olsun. Fırın çünkü çok uzak.
This is Teddy.
Fırına kadar. Fırına bıraktığınız için teşekkürler.
Bir şey diyor.
Geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. This is Teddy. Olamaz. Olamaz. Heh. Au. Hadi. Heh. Oldu. Şimdi kim gelsin? Dedüş. Yok, Dedüş gelmesin, vazgeçtim.
Bir kuruş da o kadar önemli mi? Sizce arkadaşlar? Oo, bu arada telefonun da kılıfı güzelmiş. Bunu kesin geline vereceğiz ve tüm herkes şaşıracak. Bu gelinin eski erkek arkadaşı. Artık onu terk etmiş ama erkek arkadaşı ona hala hediye alıyor. Ne kadar da iyi kalpli bir erkek arkadaşı var. Çok iyi kalpli. Arkadaşlar bu arada şu an yüksekteyiz. Evet. Şimdi ne yapalım? Şimdi gidelim süslenmeye. Ay. Şimdi nereye gidelim ilk önce arkadaşlar? Şöyle. İlk önce nereye gitsek ya? Ben de karar veremedim aslında. Neyse buraya gidelim. Burası en sevdiğim yer. En sevdiğim yere ilk önce başlayalım. Al. Telefon düşüyordu. Evet. Verdik. Ay. Havluyla beraber alacağım. Suluk. Uy. Bu. Heh, oldu. Aa, bu kedi. Kedi için. Kedi için alalım bunu. Bir tane kedi vardı da. Kediyi alacağız sonra. Daha sonra. Arkadaşlar ben çok istiyorum da iki elle almak zorunda kalıyorum. O yüzden yani o kadar da iyi olmuyor. O yüzden almıyorum. Of, bunlardan almazsam olmaz. Asla olmaz. Özellikle şu renkler. Bu renkler gelinin en sevdiği renklermiş. Öyle dedi bana. Yani yanlış dediyse benim suçum değil arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum, belirtiyorum. Şu kırmızı çok güzelmiş. Bunu kesinlikle alıyoruz. Her şeyden pembe seçiyorum çünkü gelin pembe rengi seviyor.
Hayır.
Yo öyle.
Benimki öyle değil.
Bu arada Melis, ben hediyelere geçtim. Ne haber?
Ben hediye olmayacak ki sen bunu alacaksın.
Ben sana mı alacağım? Niyeymiş o?
Çünkü ben gelinim, sen damatsın.
Yo, bende gelin de var, damat da var yani.
Hemencik gelin siliyorsun.
Hayır.
Siliyorsun.
Hayır.
Niyemiş?
Çünkü öyle istiyorum. He he he.
Öyle olmaz ki.
Gulu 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 bak bak. Arkadaşlar çok tatlı. Bunu da ya ikisini de almak istiyorum. Neyse bunu başka birisine veririm. Bını bını. İşte buna veririm. Damat taşısın biraz daha. Ay ya şey gidelim. Ya şey gidelim.
Hemencik gelin siliyorsun.
Niye?
Siliyorsun.
Aa, burada bir gizem var herhalde. Şuradan yıldızı bulmam lazım.
Yok. Yok.
Neyse gerçekten ağzım çok kötü kokuyor. Melis yapma.
Şimdi
Hayır.
bence kokuyor. Ben hemencik.
Ya beni unuttunuz, niye unuttunuz? Git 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 yavrum. Şimdi
Şimdi yanındaki yere gidelim. Buraya. Şapka yeri. Şu. Bunu da aldık işte. Kredi kartı bedava.
Aa, bu arada arkadaşlar siz asansörden mi iniyorsunuz yoksa yürüyen merdivenden mi?
Niye sordun ki?
Bunu gel arkadaşlar kalp atacağım.
Niye? Nereye gidiyorlarsa kalp atacaksın.
Eğer asansöre gidiyorlar da kalp atacağım. Eğer yürüyen merdivenlerse çarpı.
Hayır Melis, yürüyen merdivenle gidenlere haksızlık yapmayalım. Bence biz ikisine de kalp atalım, değil mi?
Evet.
Ben öyle yapacağım. Hem sen kalp atmayı bilmiyorsun.
Biliyorum. Sen bana gösteriyorsun.
Yo, göstermeyeceğim.
Göstereceksin. Annemi söyleme o zaman seni.
İyi söyle. Bunun için bana kızmaz ki.
Kızlar yani yaparken göstermişsin.
Yo. Ay. Yeah. Yeah. Arkadaşlar biz böyle yapıyoruz bir şey istemeyince. Yeah. Yo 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 yo.
Yo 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 yo.
Le. Şu çok güzelmiş. <gasps> Bu da çok güzel. Aa, bu da çok tatlı. <gasps> Bu da tatlı. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar hepsi tatlı. Hepsi çok tatlı. Ay. Ay şakasını çıkardım çocuğun. Bunu da alıyoruz. Alıyor, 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 alıyor. Şöyle bakalım. Şurada bir tane oyuncuk varmış. Oyuncuk. Oyuncuk. Aa, diğer aldı. Sen bunu alma. Gelin hediyesi. Gelin hediyesini alıyor.
Teşekkür ederiz. Hayır. Evet.
Aa, ve elbiseler yeri. Gelin pembeyi sever değil mi?
Sevmez.
Ama ona eğer pembeyi sevecekse çok güzel bir renk bulmuştum ama neyse artık kaçırdı.
Neyse pembeyi seviyor.
İyi tamam, pembeyi seviyorsa o zaman ona çok güzel bir şey buldum.
Biliyorum ben pembe pembe elbiseler. Sigidibi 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 kar. Sigidibi sigidibi. Sigidibi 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 kar.
Evet, şimdiki nereye gidelim? Bitti herhalde. Evet bitti. Oho, ve sen hazırlarken ben düğün yerine geçtim. Ne haber? Ne haber?
Yapmayacağım ki sana hatırlayacağım.
Ne? Ne? Niye hep ben hazırlıyorum acaba? Acaba niye hep ben hazırlıyorum? Acaba niye hep ben hazırlıyorum? Düğün.
Şöyle şunları koyalım. Aa, babaanne gitti. Tüm hediyeler buraya. Paralar buraya. Yok. Dedenin elinde bir şey yok. O yüzden onları en son getireceğiz. Senin elinde bu var. Neyse. O kadar da pahalı bir şey değil ama. Neyse. Sudenaz. <laughs> Kitap mı? Dur çekil. Ay sen çok fazla şey almışsın. Ama sen de kitabı aldın.
Ya ne yapıyorsun? Hepsini babaanneye bırakmışsın. Babaannenin kolları ağrımaz mı şimdi?
Yo, hepsini babaanneye bırakmadım. En çok da bunun kolu ağrıdı. Çünkü en çok bu taşıdı.
O genç taşır tabii.
Yeter de babaanneye çok az şey verdim.
Babaanneye tabii çok az şey ver. Çünkü onun kolu ağrıyor. O da yaşlı.
Ay Melis biliyoruz. Söylemene gerek yok.
Daha söylememe gerek var. Daha yaşlılara yer vermek var.
Aha Melis.
Yararlarımızı ölmeyin. Taş.
Kırık gittik geleceğini aramıza. Seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günlerin güzeli sen güzeli bir gideli. Olsun arsın sebebi çok önüme geçme yanarsın. Ateşi çok sana bir arıza lazım. Bu gecelik sadece bu gecelik yana bu gecelik. Tabi orayı uydurdum arkadaşlar. Sana bir arzu lazım bu gecelik. Yüze bakışın benim saatlik. Olsun varsın sebebi çok önüme geçme yanarsın. Ateşi çok sana bir arıza lazım bu gecelik. Yüze bakışın benim saatlik. Garip gitti geleceğini aramıza. Seni şöyle alalım otur yakınımıza.
Hep uydurduğun için bu gecelik buluşmayacağım seninle.
Tüm
Bu arada eşin seni terk etmiş gibi.
Niye?
Çünkü kendine başka bir eş buldu. O da bu.
Yo bak çok benziyor onunla. Sadece kıyafetleri değişik. Bak evleniyorlar. Evleniyor. Aa, evlenemiyorlar. <laughs> Evlenemiyorlar.
Saç!
Ne yapıyorsun?
Ben bize evlenemiyorum.
Şimdi birisinin gidip şuradaki paketi alması lazım. Tabii biz almayı unuttuk. O yüzden birisine zahmet olacak.
Babaanne verme yaşlılara.
Babaanne işe vermeyeceğim zaten.
O bir yaşlı.
O yaşlı değil ki.
O bir yaşlı.
<laughs> Dede mi?
O bir dede. Evet.
Yo, bir dede değil ki.
O dede. Dede. O dede. Dede. Dede o dede. Ama <laughs> çok korkuyorum.
Ne yapıyorsun?
Bastım.
Melis.
Bastım. Vallahi bastım.
Kara kedi geleceğini aramıza. Seni şöyle alalım otur yakınımıza.
Ya arkadaşlar sıkılıyor ama Melis hadi düğünü yapmamız lazım.
Tamam, hemen eve gidip hazırlanıyoruz.
Oho, sen eve gidip hazırlanacaksın da yapacaksın da. Oho.
Hava bakımlarımızı sürelim. Ho, muah, muah, muah. Yo, bence çok az işim var. Kraliyet tacı. Abla bu mu? Yoksa bu mu?
Bu. Niye onu yapıyorsun? Bana gıcıklık olsun yani.
Hayır. Seni sevmek.
Ay.
Gelin en çok kırmızı rengi seviyor aslında.
Çocuklar yasak çünkü.
Çünkü mahvederler düğün yerini, hep sümük yaparlar. Değil mi? Bir çalılara, bir geline, bir damada sürerler. Bir de misafirlere sürerler tabii.
Misafirlerin hepsi bu düğünde yardımcı olan kişiler. O yüzden onlara teşekkür ediyoruz. Ay, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Ama biz muah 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 muah.
Arkadaşlar Melis'ten gizli bir şey yapacağım. <laughs> Melis'in asla aklına gelmeyeceği. Sipariş vereceğim. Aç mı kalsınlar? Tabii ki de aç kalmasınlar.
O gördüm. <laughs> Göstereceğim bu değildi değil mi?
Göstereceğim burada.
O zaman ben gidiyorum. Şaka yapmayın ha.
Evet. Gönderdim.
Ben alamamışlar. <laughs> Ya ben yiyecektim onları.
Melis yapma.
Oh mis gibi. Bas.
Şöyle şuraya. Aa, köpükçük de gelsin. Köpükçük de gelsin. Köpükçük, köpükçük. Şimdi pizza. Pizza da geldi, pizza. Marketlik eşya söylemeyelim. Ay bundan söyleyelim.
Gel buraya, sen bizimsin.
Ne ki o? Ne o Melis?
Kutu.
Niye almak istiyorsun ki?
Almak istiyorum çünkü annem bana vermiyor.
Vermesin zaten. Niye verecek ki?
O zaman senin dolabına koyayım.
Tamam tamam tamam.
Vermezsen boyarım. Bak bırakıyorum, açıyorum. Bak. Dur.
Evet bizimkiler.
Dur, dur, dur.
Evleniyor.
Bak.
Şöyle hatta şey yapalım. Evet.
Boyuyorum.
Anne Melis dolabımı boyuyor.
İşte bile, işte bile, işte bile, işte bile, işte bile. Neredesin? İşte bile. Neyse ben babamın yanına gidiyorum.
Arkadaşlar evleniyorlar. Evlenmeleri bitsin de bir. Dur bitsin bitsin dur yavrucuğum. Heh. Şimdi bunları yakma zamanı. Ay ne oluyor? Bu nasıl oldu? Şimdi bu da bunun olsun. Şimdi arkadaşlar birazdan büyük bir şey olacak. Birazdan dünyanın en güzel evliliği olacak. Şunu alsın bakayım. Şu burada kalsın bakayım. Evet. <clears throat> 3, 2, 1. Aşkım benimle evlenir misin? Ah tabii ki de. Ah çok güzel bir kolye. Ah. Bakın. Evleniyorlar. Şimdi şunları giysinler. Evlilikleri bitti artık. Şöyle şunları giysinler. Bu ne? Aa bu böyle miymiş? Hiç fark etmedim.
Arkadaşlar,
Evet çok güzel oldu. Şimdi damat. Damat böyle giyiniyormuş. İnanmıyorum. Ay ay. Şunu takmak istemedim. Çünkü bu ne? Bunu niye takamıyoruz? Bu şey mi yoksa? Buraya mı bağlanıyor bu? Neyse boş ver. Neyse. Evet. Yine videoyu uzattık arkadaşlar. <laughs> Ve arkadaşlar çok güzel olmadı mı? O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.